Hatay benim şahsi davamdır. kırk asırlık Türk yurdu düşman elinde esir bırakılamaz. Hatay benim şahsi meselemdir. Hatay'ı mutlaka alacağım. Atatürk'ün Hatay'ı ne kadar önemsediğini, anavatana katılması için ne mücadeleler verdiğini bilmeyenler, unutanlar ya da unutturmak isteyenler için birkaç şey söylemek isterim. Mustafa Kemal'in kafasında Hatay'ın vatan topraklarına katılma konusu her zaman birinci önceliğini korudu. Atatürk'ün kırk asırlık Türk yurdu düşman elinde kalamaz söylemi Hatay konusundaki düşüncelerini açıkça belirtiyordu. Hatay, Ekim bin dokuz yüz yirmi birde Fransa ile yapılan Ankara Antlaşması'na göre Fransa idaresindeki Suriye'ye Türk bilinci korunmak, Türk dili yaşatılmak ve özerk bir yönetim olması şartıyla bırakıldı. Uzmanlara göre bu şartlar Hatay'dan vazgeçmeyeceğimizi zaten gösteriyordu. Sadece dönemin şartları bunu gerektiriyordu. Yıl bin dokuz yüz otuz altıya gelindiğinde İkinci Dünya Savaşı tehlikesinden dolayı Fransa tüm haklarını Suriye'ye devrederek bölgeden çekildi. Bu Ankara Antlaşması'nın ihlal anlamına geldiğinden ve Fransa da geri adım atmadığından konu Birleşmiş Milletler'e taşındı. Fransa yine geri adım atmayınca Türk ordusu Hatay sınırına yığıldı. Atatürk bir Kasım bin dokuz yüz otuz altıda Türkiye Büyük Millet Meclisi açılış konuşmasında milletimizi gece gündüz meşgul eden başlıca büyük mesele gerçek sahibi Öztürk olan İskenderun ve Antakya çevresinin geleceğidir. Bunun üzerinde ciddiyetle duruyoruz demişti. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz yedide katıldığı son Cumhuriyet Balosu'nda Fransız Büyükelçisi'ne Hatay benim şahsi davamdır. Şakaya gelmeyeceğini bilmelisiniz. Büyük Meclis'in kürsüsünden milletime söz verdim. Hatay'ı alacağım demiştir. Atatürk'ün son hastalığı bin dokuz yüz otuz yedi yılı kış aylarında baş göstermiş ve karaciğer hastalığı bin dokuz yüz otuz sekiz yılının Ocak ayında saptanmıştı. Bursa'da yapımı biten Merinos fabrikasının açılış törenine katılmak için Yalova'ya geldiğinde kendisini muayene eden Profesör Doktor Nihat Reşat Bey karaciğerin büyüdüğünü ve biraz da sertleştiğini saptamıştı. Kesin tanı için Ankara'dan çağrılan Neşet Ömer Bey de bu görüşe katılmıştı. Böyle olmasına karşın iki Şubat'ta Merinos fabrikasının açılış törenini izleyen Atatürk akşam düzenlenen baloda da Sarı Zeybek oynamıştı. O sıralarda Hatay sorunu en üst düzeyde seyrediyordu. Mustafa Kemal, Cumhurbaşkanlığı görevini aksatmadan yürütmeye ve özellikle çok önem verdiği Hatay sorununu çözüme ulaştırabilmek için bütün gücünü toparlayarak hasta görünmemeye çalışıyordu. Hatay konusunda her türlü girişimde bulunabileceğini göstermek için bütün dünyaya bir mesaj vermek istiyordu. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz sekizde Ankara'daki törenden hemen sonra trenle Adana'ya hareket etti. Hastalığını umursamıyordu. Çukurova bölgesinde beş gün süren yorucu bir gezide hasta olmasına rağmen askeri birlikleri denetledi. Amacı bütün dünyaya ayakta olduğunu ve Hatay davasından ödün vermeyeceğini göstermekti. Bu duruş Avrupa basınında da yankı uyandırmış bir gövde gösterisiydi. Fransızlar Hatay için gerekirse silah gücünün kullanılacağını anlamaya başlamışlar ve zamanın şartları düşünüldüğünde Türkiye Cumhuriyeti ile bir savaşa daha girmemek için geri adım atmak zorunda kalmışlardı. Sonuç olarak Fransa ile yapılan anlaşma gereğince Kurmay Albay Şükrü Kanatlı kumandasındaki birliklerimiz Hatay'a girdi. on üç Ağustos'ta seçimler yapıldı ve bağımsız bir Hatay Cumhuriyeti kuruldu. iki Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde Hatay Cumhurbaşkanlığına Tayfur Sökmen seçildi. Atatürk ölmeden önce bu gelişmeleri görmek ve duymak mutluluğuna erişti.
Hatay Cumhuriyeti dokuz ay sonra bağımsız bir devlet olarak otuz Haziran bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde Türkiye'ye katılma kararı aldı. Hatay Devleti sınırları Türkiye-Suriye sınırı olarak kabul edildi. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz otuz dokuzda Hatay Türkiye Devleti'ne dahil oldu ve Hatay Vilayeti kuruldu. Anayurdun bölünmez, vazgeçilmez bir parçası olan Hatay anayurtla bütünleşti. Hataylılar yaşamlarının son günlerine kadar Hatay için çalışan Atatürk'ü hiçbir zaman unutmadı. Artan Suriyeli sayısı, şehrin demografik yapısındaki değişiklik can sıkıcı olabilir, isyan edilebilir. Ama her karış toprağımız gibi Hatay'da bu ülkenin namusudur. Suriye toprağı olduğu gibi söylemlerle normalleştirilmemelidir. Hatay ilelebet Türk toprağı kalacak, Türkiye Cumhuriyeti de ilelebet yaşayacaktır. Biz, Türk gençliğinin inanması gereken budur. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur.